Ayşegül, ne yapıyorsun? Oyuncağını bir göstersen arkadaşlarına da. Çalıştır bakalım. Çevir, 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 çevir. Aa, arkadaşlar gördünüz mü oyuncağı? Nasıl davul çalıyor. İyice çevirelim böyle. Getir. Çevirelim. Çok güzel değil mi Ayşegül? Tıkı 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 diyor. Değil mi? Davul çalıyor.
Bir de buralarında yıldız var.
Orada noktalar, evet yıldız var. Bir de böyle müzik işareti var arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl? Çok güzel. Güle güle kullan.
Şeker de var.
İçinde de arkadaşlar şeker çıkıyor böyle. Ama şimdi şekeri yemeyelim, oyuncağımızla oynayalım değil mi kızım? Ne güzel çalıyor ya. Çevirelim şöyle. Beğendin mi?
Anne, bundan ince oynar mı?
Efendim. Belki dikkatini çekebilir. İnci bakar ses çıkarıyor.
Evet.
Oynar o da. Ne çalmıyor? Aa. Bo, ne güzel. Çok güzel çalıyor.
Bir de koltukta duruyor. Ama bazıları düşüyor.
Ha?
Koltukta da duruyor.
Böyle mi duruyor?
Evet. Ama burada da bazı.
Ah, düşer. Çok güzel arkadaşlar.
Ama burada düşüyor bazıları.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.